Gibi sevk belgesinde sizin bilgileriniz yazıyor ve bunlardan en önemlisi de birliğe katılacağınız tarihler. Belgede sevk tarihi ve katılacağı tarih olmak üzere iki tane tarih bulunuyor. Bu tarihlerin ne anlama geldiğinden bahsedeyim. Size gitmeden önce bulunduğunuz yere göre birliğinize katılmanız için bir yol süresi veriliyor. Ve bu yol süresi 800 kilometrenin altındakilere bir gün, 800 kilometrenin üstündekilere ise 2 gün veriliyor. Örnek verecek olursak 2023'ün ilk sevk tarihi 2 Şubat'ta. 800 kilometrenin altındaki birine bir gün yol izni verilir. 2 Şubat olur 3 Şubat. Ama 3 Şubat'ta katılmanız gerekmiyor. O gün de yol iznine dahil oluyor. Sizin birliğinize katılmanız gereken tarih 4 Şubat olur arkadaşlar. Yol izni 2 gün olanların ise 5 Şubat olur. Yani siz sevk tarihinizde 2 Şubat yazıyor diye ikisini de üçünde oraya git.